Merhaba sevgili gençler, Deşifre Edebiyat'a hoş geldiniz. Ben Hatice Hocanız. Bugünkü videomuzda Cumhuriyet dönemi şiir anlayışlarına başlıyorum ve ilk şiir anlayışımız saf şiir olacak. Saf şiirin temsilcileri önemlidir. ÖSYM tarafından da önemsenen bir şiir anlayışıdır. Hemen temsilcilerini sizinle paylaşmak istiyorum. Şu şekilde tablo şeklinde. Saf şiir önemlidir demiştim. Hemen tablomuza baktığımızda şöyle bir şifre görüyorsunuz. Biliyorsunuz ben şifrelerle anlatmayı önemsiyorum. Siyah kalem alayım müsaadenizle. Çünkü bu şifreler sayesinde şu soru tarzını güzel yapıyorsunuz. Aşağıdakilerden hangisi saf şiirin temsilcilerindendir, değildir soru tarzını güzel yapıyorsunuz. Bizim de şifremiz ya can ya şifresi. Ben bu şifreyi sınıf ortamında da kullanıyorum ve öğrencilerim için gerçekten de etkili olduğunu düşünüyorum. Hemen şifreyi açıyorum sizin için. Y dediğimizde 1 numarada Yahya Kemal Beyatlı var. A dediğimizde 2 numarada Ahmet Haşim var. Bunlar Cumhuriyet döneminde değildir. Yahya Kemal Beyatlı biliyorsunuz Milli Edebiyat dönemi bağımsız şairlerindendir. Ahmet Haşim de Fecr-i Ati dönemi şairlerindendir. Ama saf şiirin temelini bu iki şair atmıştır. O yüzden Ya dediğimizde temelde Yahya Kemal Beyatlı ve Ahmet Haşim'i göreceksiniz. C'den itibaren Cumhuriyet dönemi saf şiirin temsilcileri başlıyor aslında. C kimdir? 3 numarada Cahit Sıtkı Tarancı. A'da Ahmet Hamdi Tanpınar, aynı zamanda roman konusunda da karşınıza çıkacak. N. Necip Fazıl Kısakürek 5. şairimiz oldu. Y, şuradaki Y bir topluluktur. Saf şiir anlayışıyla şiir yazan bir topluluk vardır Cumhuriyet döneminde. Onları da sizinle paylaşacağım inşallah. Onlar da 7 meşalecilerdir. Yani şurayı kastediyorum. Son iki A'mız da Ahmet Muhip Dıranas ve Asaf Halet Çelebi'dir. Şimdi şifrede Fazıl Hüsnü Dağlarca, Behçet Necatigil, Özdemir Asaf ve Sedat Umran yok. Çünkü ÖSYM son 3 yıldır falan bu sanatçıları öz şiire dahil etti. Önceden bu sanatçılar garip dışında yeniliği sürdüren şairler olarak veriliyordu. O yüzden şifreye dahil değiller ama bu şairlerimiz de yeni müfredata göre öz şiir anlayışıyla şiir yazan şairler olarak kabul edilmektedir. Bunlardan özellikle ÖSYM tarafından kim sorulmuştur? Fazıl Hüsnü Dağlarca çok önemlidir. Behçet Necatigil çok önemlidir. Bu iki şairimiz ÖSYM tarafından sorulmuştur. Saf şiir anlayışının temsilcileri bu şekilde. Bir sonraki videomda bu sanatçıları anahtar kelimeleriyle size Anlatmaya çalışacağım. Şifreyi isterseniz bir tekrar edelim. Ya Can Ya şifresinde Yahya Kemal, Ahmet Haşim, Cahit Sıtkı Tarancı, Ahmet Hamdi Tanpınar, Necip Fazıl Kısakürek, topluluğumuz Yedi Meşaleciler, Ahmet Asaf Halet Çelebi ve Ahmet Muhip Dıranas'ı görüyorsunuz. Daha sonra da Fazıl Hüsnü Dağlarca'nın, Behçet Necatigil'in, Özdemir Asaf'ın ve Sedat Umran'ın da saf şiir anlayışının temsilcileri olduğunu vermiş olayım. Videomuz bu şekilde. Mutlaka tekrarlarınızı yapın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.